Ancak bir hainin teşebbüs edebileceği işlere kalkıştım. İsmail Paşa'nın bana yalan söylemesini sağlayarak kardeşime olan itimadımı sarstı. Ben de onun üzerine gittim.
Sonunda İsmail Paşa'yı, o sadık kardeşini.
Seni en çok sevenlerden birine senden uzaklaştırdım.
Merak etme. Beni hala seven daha çok insan var. Aziz milletim var.
Elhamdülillah.
Gece başını yastığa koymadan evvel devletinin bekasını, sultanının sıhhatini Allah'tan isteyen temiz kalpli halkım var. Aldığımız gücü, bunca fenalıklara karşı direnme kuvvetini dualara borçluyuz. Duacısı olmayan, seveni olmayan, maskeler ardına saklanmış yüzsüzler bunu anlayamazlar, bilemezler.
Söylediklerine bir itirazım yok.
Kabulümdür. Sevenin çok. Ama şunu da iyi bilmen icap eder. İstikbaldeki hakikatleri değiştiremezsin.
İstikbaldekiler teslim olmadığın için seni sevmeyecekler. Herkes seni
Kızıl Sultan olarak bilecek.
koca bir millet seni hayır ile değil de şer ile yad edecek.
Hakikatler elbet ortaya çıkar. Ben bu memleket için gecemi gündüzüme kattım. Çok çalışıp orduyu yeniledim. İçindeki nizamı yeniden imar ettim. Akabinde ordumuz Yunan harbinde muzaffer oldu yıllar sonra. Benim saltanatımdan evvel bir şehirden bir şehire seyahat etmek zordu. Şimdi İstanbul'dan trene bindiğiniz vakit şehirler, diyarlar aşabiliyorsunuz. Memleketin evlatları okuyacak mektep bulamıyorlardı. Ben onlar için mektepler açtım. Rüştiyeler, idadiler kurdum. Yüksek mektepler açtım. İlim tahsilinin her kademesini bu memleketin evlatları için mümkün kıldım. Senin gücün beni tarihin hafızasından silmeye yetmez.
Bu söylediklerini inkar etmiyorum.
Tarihten silinmeyeceksin. Sadece Kızıl Sultan olarak bilineceksin. Lakin şimdi bu kadar mülahaza beni biraz bunalttı. Aramızdaki bu sıcak münasebete biraz hareket getirelim.
Hem böylelikle ne kadar ciddi olduğumu da anlamış olursun. Sultan Abdülhamid Han.
Birazdan sarayının camları sarsılacak.
Benim yeniden aramamı bekle.
Hünkârım neler oluyor?
Mason Paşa bizimle oyun oynuyor. Lakin evvela tetkik edelim bakalım. Siz gidip öğrenin bu patlama sesi nereden gelmiş.
Emredersiniz.
Sonra da hareme uğrayınız. Endişe edecek bir husus olmadığını söyleyin.
Emredersiniz hünkârım.